HERKESE
Herkese merhaba
Herkese merhaba
merhabalar arkadaşlar.
arkadaşlar.
arkadaşlar. 3 Prenses Kardeşler kanalına hepiniz hoş geldiniz. Kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Ben Ayşe Sultan.
Ben Asya.
Ben Azra.
Bugün sizlerle birlikte pastiç yapacağız. Pastiç fırınlarda belki görmüşsünüzdür. Şöyle içe doğru bir dönen, böyle içine çikolata bulunan bir yani hamur işi
Kek.
Hamur işi.
diyelim. Şimdi
Bunun için malzemelerimizi sayıyoruz. Hamur için arkadaşlar 3 su bardağı un, 1 paket instant maya, 3 yemek kaşığı toz şeker, yarım su bardağı süt, 1 su bardağının 4'te 3'ü kadar sıvı yağ. Bir de 1 su bardağı suyumuz olacak. Önce isterseniz hamuruyla başlayalım. İnstant maya var ya, onu açın bakalım. Onu siz zor açıyordunuz değil mi?
Bak Asya.
Makas.
Bir dakika ver bakayım, ben açmayı deneyeyim. Ya ver. Kız.
Açtın mı?
Asya.
Açtı.
O instant mayayı boşaltın şeyi kabın içerisine.
Al kız.
Ya kolonyası çok güzel.
Asya'cığım ben size ne dedim? Hamuru ablan yapacak, siz diğerlerini yapacaksınız dedim değil mi?
yani o malzemeyi döksün mü?
Tamam.
Asya dur, Asya dur.
Ay boşalmıyor bu.
Boşalıyor, boşalıyor.
Bu ne ya? Arkadaşlar bakın şöyle.
Maya.
Öyle öyle zaten.
Sen dördüncü sınıfta ben dersine ne yaptın
Minik.
Arkadaşlar ben bir zamanlar böyle büyük bir paket ıslatmayı almıştım.
acaba?
Okulda deney için götürmüştüm.
Oo.
Böyle
O instant değil, kuru maya o.
işte hayır bundandı bundan.
Bundan mıydı?
Evet böyle pidelerin büyük yeşil kapları vardı. Onlardan aldım. İçine doldurdum. Arkadaşlar bir zaman sonra kendine kabarıp kokmaya başladı.
Lan bırak, cırka çıktı.
Ben de en son attım çöpe.
Arkadaşlar bakın şöyle şöyle.
Geçen gün pizza yaparken de maya yüzünden alarmımız ötmüştü hatırlarsan.
Evet bekletemiyorum kokuyor.
Koku yayıyor. Evet. Mayayı koyduktan sonra
Evet.
hemen söylüyorum. İçerisine toz şekeri de ilave edin. 3 yemek kaşığı toz şekerimiz.
Orada evet.
Asya. Bak şimdi sen dördüncü sınıfa.
Hadi dök dök.
Kat kızım kat.
Sen şimdi birinci sınıftasın, dördüncü sınıfa gideceksin ya. 3 yıl sonra.
Yarım su bardağı süt ilave et.
Yok artık ya.
3 yıl sonra dördüncü sınıfa gideceksin ya, artık hocana bu mantarlaşma şeyini anlatırsın.
Çocuk da ikiye geçemedi. Sonra biri bitiremedi.
Aa, arkadaşlar.
Zeytinyağımızı boşalt.
Şurada.
Bak Asya bak şimdi deneyi izle. Boşalt abla. Zeytinyağı bak nasıl üstte kalıyor görüyor musun? Aynı o senin şeklin.
Evet, suyumuzu da boşalt.
Şu onu sen boşalt çünkü ben hem dökebilirim. Evet.
Şimdi kaşıkla biraz karıştırın onu.
Olsun.
Kaşık.
Ayşe ablanla.
Arkadaşlar şu anda karıştırırken birazcık böyle arkadaşlar bir de biz böyle birazcık yavaş yapıyoruz çünkü Ayşe yavaş yapıyor.
Tamam. Şimdi unu yavaş yavaş ilave edeceğiz Ayşe'ciğim.
Şuradan.
Ama
Ben karıştırırım.
Kaşığı çıkarabilirsin.
Artık hamuru yoğurmaya başlayacağız ya.
Bunu içine koyabilir miyim?
Hı?
Koy koy.
Koy koy.
Bu kadar önce yeter mi? Karıştırayım mı?
Böyle.
Kat kat kat.
Hatta
Kat sen onu.
Abla maya ellemek nasıl bir şey acaba?
arkadaşlar bir kere ben böyle hamur yapmıştım. Hamuru tabii annem birazcık yardım etmişti.
Kat kat kızım kat.
Annemle birlikte yaptık arkadaşlar.
Hepsini mi?
Asya.
Hepsini kattım.
Tamam bir dur bakalım, bir karıştır.
Ablam hamur zaten un ve
Elimle mi karıştırayım?
Evet.
yumurtadan oluyor.
Bilmiyorum.
Hamuru yoğuracağız ya anneciğim.
Bu un ve yumurtayı ben gözüm kapalı yaparım.
Hı.
Arkadaşlar hamuru yoğuruyoruz, hemen geliyoruz.
Evet arkadaşlar, şimdi hamurumuz oldu ve 30 dakika dinlendireceğiz hamurumuzu.
Evet. Kapatıyoruz üstünü temiz bir bezle. Kenara al onu. Aşağı alabilirsin.
Şimdi bundayız.
Şimdi hamurun içerisine sermek için malzememizi söylüyorum. Yani iç harcı için.
Bunu biz yapacağız arkadaşlar.
Arkadaşlar kakaolu kek için isterseniz evde kalmış kakaolu kekinizi de kullanabilirsiniz. Ya da marketten hazır bir paket kakaolu kek de alabilirsiniz. Karar size kalmış. Ben kendim hemen 2 dakikada 2 yumurtayla bir kek yaptım.
Güzelim kekler gidiyor.
Evet, onu kırıklıyoruz.
Hayır, orada var.
Azra bu arada sen
Hayır ya, sen ayırmıyorsun.
Evet.
yarım su bardağı cevizi boşalt oraya.
Tamam.
Arkadaşlar aslında fındık içi koymak lazımdı ama bizim evde cevizimiz vardı. Ceviz koyduk. Şimdi onun içerisine Azra 1,5 su bardağı süt koyuyorsun.
Bardak.
Önünde bardak var ya, cevizli bardak.
Cevizli süt yapacağız.
Hı hı.
Böyle birazcık boşaltayım ya.
Bu arada hamuru Ayşe Sultan yoğurdu arkadaşlar. Ben müdahale etmedim bu sefer.
Arkadaşlar bunları da biz yoğuracak.
Öğreniyoruz.
Biz böyle videoları çekerken hem öğreniyor hem çocuklarıma öğretiyorum.
Tam değil mi?
Annem çok gururlu şu an.
Tam değil mi?
Evet, çok sevinçli.
Tam değil mi?
<laughs> Evet, onu boşalt sen.
Ya siz benim gibi ufak parçalamıyorsunuz.
Boşalt, boşalt Azra, boşalt. Yarım su bardağı daha koy.
Ya siz niye benim gibi böyle ufak parçalamıyorsunuz kızım?
Ben ufak parçalayayım.
İyice kırıklanacak kek.
İşte böyle değil mi?
Onu da boşalt Azra.
Bak işte böyle olacak. Böyle.
Sütün kapağını kapatabilirsin.
Tam değil mi?
Biraz daha kat. Az öncekini biraz daha eksik yaptın ya.
Bak şöyle toz olacak, gördün mü?
Tamamdır. Koy onu.
Dur onda.
Bir dakika çekin.
Bir tane daha yapayım.
Hepsini ıslat da.
Islanacak, ıslanacak.
Hayır, kekler daha bütün bütün ya.
Ben kırıklarım onları. Kırıkla kızım. Çok da olmasın, o yeterli sanırım. Asya'nın elindeki yeterli.
Ben şöyle yaptım.
Afiyet olsun Azra.
Woo!
Şimdi bir çay kaşığı tarçın koyuyoruz içine Azra. Bir çay kaşığı tarçın. Koyuyorsun onu, ölçülü o. Bir çay kaşığı o tam.
Tamam.
Koy. Bir su bardağı kuru üzümü de koyuyoruz. Onu da boşalt.
Şurada şurada.
Şimdi onu karıştırıyoruz.
Ay.
Yumurta.
Kaşık. Eline girmeseydin ya. Kaşık al gel.
Ne var? Ağzına kaşık.
Bir saniye, kaşık geliyor.
Git.
İç malzememizi karıştırıyoruz.
Bir kekler kaldı. Neyse yiyeyim.
Ye.
Ne?
Bir saniye bakayım Ayşe'cim, ben bir bakayım onu.
Böyle.
İyice karıştır, ondan sonra bir bakayım.
Arkadaşlar bir de biz millet Söyleye söyleye bir sürü abone kazanıyor arkadaşlar. Böyle kazanıyor.
Arkadaşlar videolarımızı izliyorsunuz ama abone olmuyorsunuz. Lütfen abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Arkadaşlar bundan sonra adımızı söyleyeceğiz çünkü beğenmiyorsunuz, bir şey yapmıyorsunuz, sadece izliyorsunuz. Görmüyorum.
<laughs> Asya'dan tepkiler. <laughs> Normaldir anneciğim. Herkes her şeyi beğenmek zorunda değil.
Mesela arkadaşlar ben de öyle hani birkaç hafta takip etme gereği duyuyorum yani.
Çocuk.
Sonuç olarak bir yeri hiç tanımadığımız birinin ya da ünlü olan bir şey birini birilerini takip etmesi falan bir şey oluyor.
Arkadaşlar şu andaki hali bu. Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Böyle kekler çok tatlı.
Afiyet olsun Asya.
Annemin ellerine sağlık.
Azra'cığım o sütün ağzını kapat, aşağı indirebilirsin onu.
Annemin ellerine sağlık.
Tamam, onun iç malzemesi iyi. Şimdi arkadaşlar 30 dakika dolduktan sonra tekrardan görüşmek üzere.
Bay bay.
Hamurumuzu dinlendiriyoruz. Buradayız. Evet arkadaşlar hamurumuz kabardı.
Evet arkadaşlar.
Yarım saat dinlendirdik.
Oo, ne olmuş kız? Biz de görmedik.
Evrim geçirmiş.
Tamam, şimdi hamuru boşaltıyoruz yere.
Aa arkadaşlar gördüğünüz gibi hamur beyne
Hayır.
Öyle boşaltılmaz.
girmiş.
Böyle boşaltılmaz çocuk.
Un dökmeyecek miyiz buraya?
Biraz hafif un dökülecek.
Dur bekleyin.
Evet arkadaşlar hamurumuzu boşalttık. Ayşe Sultancığım şöyle biraz düzeltiyoruz. Hayır, elinle değil. Şöyle yaptır. Elinle yapacaksın da.
Böyle mi boşalt?
Uzat uzat.
Uzatıyorsun hamuru.
Böyle uzatın.
Hı, uzat uzat. Çektirme, ortası boş kaldı. Hamuru eşit iki parçaya böleceğiz.
Asya
He, masaj yapacağız ortada.
<laughs> Evet, masaj yapacağız.
ablam çok iyi bilir masajı.
Hamur strese girmesin. <laughs> Evet, şimdi spatula'ya
Korkuyorum arkadaşlar.
ortadan ikiye böleceksiniz.
Masaj yapıyor.
Aslı çek elini abla.
Azra'cığım çeker misin elini?
Şurası iyi mi?
İyi.
Dur bakayım.
Biraz daha. Tamam.
Şurası.
Tamam biraz daha.
Hayır, biraz daha bu tarafa kay. Tamam. Böl ortadan ikiye. Şimdi bir parçasını kenara ayırıyorsunuz. Şimdi onu açtırıyorsun Ayşe'cim. Oklava ya da merdane yardımıyla açtırıyoruz.
Kutsal mayalı hamur.
Sen tabi elle elle.
Arkadaşlar bu açılımı fazla ince olmayacak şekilde olacak. Her tarafı eşit bir şekilde dağılması gerekiyor.
Hamurumuzu çevirebilirsin. Arkadaşlar ben ilk defa aklıma öyle bir şeyler açmaya çalışıyorum burada.
Asya, penguenler neden suya inermiş?
Çünkü onlar buzla etkilenirler.
Hayır. Çünkü ayakları paytak olduğu için.
Çünkü hayır. Çünkü buzullar eridiği için arkadaşlar o yüzden.
Ben bilimsel konuşmadım.
Sen elle.
Ben bilimsel konuşmadım.
Şuna koyar mısın lütfen onu?
Ben bilimsel konuştum.
Sen
Arkadaşlar hamurumuzu açtık. Şimdi Ayşe'cim oklavayı bırakabilirsin.
arkadaşlar bak ellediği için mıncıkladığı için santimini bölememiş.
Tamam Ayşe'cim, kekin iç harcını alıyorsun.
Hanımefendi elleyince zaten
Biraz sürdürüyorsun üstüne. Her tarafına gelecek şekilde sürdürüyorsun onu.
Asya kuşlar neden uçar abla?
çünkü kanatları olduğu için.
Hayır. Çünkü yerde dolanamadığı için.
Bastırma.
Güzelce ne yaydırıyorsun onu.
Ne alakası var ya?
Çok alakası var.
Asya'cığım hamurla oynama.
Ama oynuyordu.
Azra'cığım sen de bırak.
Ben şimdi oraya koyduğum zaman vazgeç.
Yaydır onu.
Arkadaşlar bak ne yapıyor görüyor musun? Gözümün içine sokuyor. Kameradan da çekiyor.
Vallahi gözünün içine sokmak olsaydı gözüne sokar.
Arkadaşlar bunu yaptıktan sonra tepsiye yerleştirdikten sonra bir 30 dakika daha dinlendireceğiz.
Yo dinledik de yarın oldu da.
Ama çok çok kolay aslında. Çok kolay bir tarif. Sadece hani hazırlama süresi hazırlama pişme süresi 1,5 bir saat, 1 saat 20 dakika falan.
Bir saat.
Evet arkadaşlar şimdi iç malzememizi serdik. Hamuru yavaş yavaş katlayarak, evet yuvarlayarak katlayacaksın.
Böyle mi?
Kaldır kızım.
Arkadaşlar kamerada göründü, Azra az önce hamuru elledi ve
Efendim sığmıyorum. Şöyle mi?
Evet evet.
gramını doldu.
Sardırarak içine. Yalnız biraz geniş aldır.
Hı.
Hı.
Böyle mi?
Evet evet. Kaldır kaldır.
Tuvalet kağıdı mı yapıyoruz biz ya?
Rulo yapıyoruz.
Rulo pasta yapmıştık ya bir kere.
Heh. Şimdi yaptık. Tamam. Şimdi onu bıçak yardımıyla kesiyoruz.
Üstünü sen...
Kaç parçaya?
Eşit parçalarda, yani fazla da büyük olmayacak şekilde. Oradan böl.
Aa, kruvasan yapıyoruz.
Evet oradan böl.
Türk iş kruvasan olur ama.
Evet. Bir daha.
Buradan mı?
Arkadaşlar içi çok güzel.
Evet.
İçi çok güzel arkadaşlar. İçine göstereyim.
Evet. Bir daha. Hı hı.
Şuradan bölüyor. Burada son zaten.
Hepsi aynısı zaten ya.
Şimdi onu yağlı kağıt serilmiş tepsiye koyuyoruz.
Niye? Ondan sonra şunu göstereyim.
Çek elini oradan, senin pis elini elinle.
O kek malzemesini çek istersen, harç malzememizi.
Ne diyorsun? Şimdi yumurta sürerek yapışmasın diye.
Hayır bekle. Ha ablam çok bağırıyorsun.
Şimdi tepsiye yerleştir bakalım onları.
Sen de çok konuşuyorsun.
Konuşmam gereken yerlerde konuşmam lazım biliyorsun.
Koy oraya.
Hani bu ne yarıştır ya? Bu ne yarış ya?
Fazla bitiştirme Azra çünkü daha kabaracak ya.
Böyle yapayım.
Aralıklı, tamam.
Aralıkta yapacağım.
Şimdi diğer parçaya geçiyoruz.
Yine Ayşe.
Evet Ayşe yapacak onu. Yumurtayı sana sürdüreceğim, tamam mı?
Cevizleri de ben atabilir miyim?
Hadi bakalım aç Ayşe.
Yapma yapma.
Asya şimdi o ikisini ben üçünü
Sayıları da bilmiyor.
<laughs> ikisini ben yapayım, diğerlerini sen yap.
Matematik öğretmeni görmesin.
Niye?
Matematik öğretmeni.
Arkadaşlar bak bana diyor ki ben ikisini yapayım diyor, ben sen diğerlerini yap.
Yok ben ikisini Yapıyorsan hepsini yapabiliriz. Bir tane yapayım ben. Ben bir tane yapayım. Bir tane yapayım.
Oldu canım başka.
Olur canım başka?
Arkadaşlar bak ne yaptığımı görüyorsunuz değil mi?
Görüyoruz. Anlatmaya gerek yok. Görüyorsunuz.
Burası niye ayrılmış ya? Burada.
Tamam, önemli değil o. Sen açtır onu.
Ne yapıyor? Ne yapıyor?
Açtık arkadaşlar.
Asya bir şey söyleyeceğim. Merdane hamura ne demiş?
Ne demiş, seni açayım demiş.
Hayır, ben olmazsam sen açılmazsın demiş.
Bir dakika, bir daha sor bakayım.
Hamur merdane ne demiş?
Bensiz açılamazsın sen demiş.
Denize mi? <laughs>
Sana.
Bana her türlü açılabilir ama ben lakin denize hamur açılsa yıkılır.
Aa arkadaşlar yıldız açılıyor.
Evet, onu da yaydırıyoruz kalan malzememizde.
Arkadaşlar.
Azra ve Asya.
Asya.
Arkadaşlar bir de şeyin de sonunda, videonun sonunda bir yaptık diyor ya. Allah'ım yarabbim. Böyle bir şey ya.
Ayşe'cim biraz hızlı ol.
Arkadaşlar aslında Asya bütün videolarda hiçbir zaman yardım etmiyor. Sadece biz yapıyoruz.
Çekilir misin?
Biz diyor böyle, biz utanmadan.
Biz, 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 biz. Annemle ben, sen sadece yapıyorsun.
Arkadaşlar şu anda oturma krizine girdim.
Sen ne yapıyorsun?
Valla ben eşyaları almaya gittim.
Vallahi.
Oturma krizi değil o çocuğum, sinir krizi.
Arkadaşlar iç malzememizi tekrar serdik.
Evet arkadaşlar.
Şimdi tekrardan katlıyoruz.
Aynen aynısını yapıyoruz.
Ben en son söylediğim cümleyi hatırlamıyorum. En son ben ne dedim?
Geyik muhabbetiydi.
Kesin böyle düşmüştük aslında.
Düştük ama en son ne dedim?
Şöyle iyi mi?
Evet iyi, hadi kaldır kaldır.
Anlamadım. Arkadaşlar yumurtayla yağlamayı ben yaptım.
Arkadaşlar bunu yapacaksanız birbirinizden yardım alın. Bıçakla kesmek için.
Yardım almaya gerek yok.
Bıçak için.
Anneleri de yapabilir.
Ayşe biraz daha bu tarafa git. Biraz.
Çocukların anneleri de yapabilir.
Hayır, bıçağı kaydır diyorum.
Heh, böyle mi?
Çocuklar...
Azra'cığım çeker misin elini?
Böyle iyi mi?
Bir dakika bir şey söyleyeceğim.
Biraz daha. Evet. Biraz daha git.
Ya çok bağırdığınız için söylemiyorum.
Heh.
Arkadaşlar böyle küçükler izliyorsa annesinden yardımcı
Azra'cığım dikkat et.
Böyle.
alsın.
Alıyorum.
Çünkü küçüklerin yapacağı
Buradan iyi mi?
Tamam iyi.
bir iş değil.
Yok, küçüklerine yapacağız. Biz çok karar bu tabii.
Ama küçükler böyle bıçakla kesemez.
Hayır ya.
O yüzden
Annelerinden yardım alsın ya da ablalarından, abilerinden.
Buradan alayım.
Tamam Ayşe'cim.
arkadaşlar bir de bazıları izliyorsunuz ama beğenmiyorsunuz.
Evet oradan.
Beğenin lütfen.
Asya ağlıyor. Çok üzülüyor çocuk.
Evet.
İzliyorlar, beni izliyorlar ama lakin beğenmiyorlar.
Sabahleyin akşam video izlemekten helak oldu zaten kendisi.
Arkadaşlar yağlamayı ben yapacağım.
Yağlama değil, yumurta sürme o.
Evet.
Anne tepsi bitti.
Evet öyle koy, öyle koy.
Arkadaşlar fırçaya bakın.
Allah'ım.
Abla.
Sen de Allah simetri kayması mı var?
Ayşe'cim o bıçağı kaldır oradan.
Evet, bende simetri kayması var.
Tepsiyi ablanın önüne koysan ablan ayarlar. Asya'cığım şimdi her tarafına yumurta sürüyorsun.
Asya ben de yardım edebilir miyim?
Dur bir önce yumurtayı dağıtalım dedim.
Ben de bir kere sürebilir miyim? Asya ben de yapabilir miyim?
Ya.
Arkadaşlar bak benim görevimde.
Asla. Hadi bir göz birlikte yapalım de sonra senin.
Güzel, her tarafına gelecek şekilde yumurta sürüyoruz. Yumurtanın sarısını sürüyoruz.
Bir dakika.
Tamam, diğerine geç.
Onun arkasına sonra cevizi koyabilir miyim?
Ver. Ayşe.
Tamam, sen de cevizlerini ekele. Arkadaşlar üstüne aslında fındık kırığı olması gerekiyor. Bizim kızlar pek fındık yemediğinden ceviz yaptık. Zaten evde de cevizimiz vardı. İstediğiniz malzemeyle üstünü süsleyebilirsiniz.
Aslında
Yanlış.
Biz ceviz seviyoruz.
bir tanesini ben yapayım mı?
Tamam.
Gör.
Ya arkadaşlar bak atladı yine atladı.
Tamam, birazına sen ekele annem. Sen ekele.
Ben de süreyim.
Hı.
Ben
Bu da çok sürme ceviz. Çok koyma cevizi.
Ben ne yapayım?
Hadi Asya'cığım biraz hızlı ol.
Ben cevizi yemiyorum aslında çok.
Ama ben geçen gün cevizi
Hayır ya, ağzında yara gidiyor yiyemiyorum.
Biz evet Aydınlı olduğumuz için arkadaşlar incirli ceviz çok yiyoruz.
Doding.
Dur dur, ben senin için tepsi bir çevireyim. Maazallah aklasın.
Şimdi arkadaşlar bunu 170 derecede fırında üzeri kızarıncaya kadar pişireceğiz. Ama ilk önce tepside bir 30 dakika bekleteceğiz.
Zaten bunlar işini bitirene kadar.
Ya bir dakika bir. Ne yapıyorsun sen ya?
Ya bir dur Azra.
Bir şey olmaz.
Tamam, bir şey olmaz, diğerine geç. Acele etme.
Tamam. En son yapacağım ben her şeyi.
Her işin başı sabırdır.
Azra'da tam tersi bu işler. Sabrı yok.
Asya ben yapabilir miyim? Ayşe ablama yaptırdın ama.
Zor azabım.
Saç yaptı.
Bundan sonraki tarifimiz arkadaşlar şambali olacak.
Annem
Şambali
Arkadaşlar bunun
çok
tatlısı.
gibi istediğiniz tarif varsa yapalım.
istiyor.
Şam tatlısı olarak da biliniyor.
Ama bir şambali.
Ya çünkü burada öyle satılıyor.
Şambali. Şambali.
Şambali olarak satılıyor.
Şambali neydi?
İrmikli tatlı. İrmikli şerbetli tatlı.
Ya sana onu 50 kere izah ettim Azra diyorum.
Bizim köyde yapılan helvanın sert.
Hayır ya, öyle değil. Böyle kare, böyle uzun kare ve helvalar var ya arkadaşlar. Onların irmikli hali mi oluyor? Değil mi?
Koy.
Evet, yoğurt var içinde. İrmik helvasının içinde yoğurt yok.
Ben koy dediğimde koy.
Ya işte yoğurt koyup sertleşmiş hali bence. Ama tadı farklı tabii ki de.
Bak arkadaşlar orada ceviz yiyor.
Zaten Azra yiyeceklerin yarısını yolda yerken bitirecek yakında.
Yolda değiliz ki.
Ben zaten şaşırmıyorum yani şey yaparsa.
Hadi Asya'cığım, hadi annem diğerine geç, tamam.
Dur.
Ya çok yağlamana gerek yok.
Allah'tan bir yazın nasip olursa Boya temizlik falan yaparken Aslı'yı evden göndermem lazım. <laughs> Yoksa ben yaparım deyip elimizden alacak herhalde.
Tamam o yeter.
Yandım diye yapıyorum.
Ondan sonra 2 ayda falan boyayı bitiririz.
Aslı 2 ay falan gönderir.
Evet arkadaşlar, şimdi tepsimize serdiğimiz pastişlerimizi 30 dakika dinlendiriyoruz. 30 dakika sonra görüşmek üzere arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar pastişlerimiz hazır.
Bu şekilde.
Pişirdik. Şöyle gösterelim.
Arkadaşlar fırındakilerden daha taze ve güzel oldu bence. Aynısı oldu. Hatta şöyle
Bir de bayat satıyorlarmış, onu fark ettik.
Ha, içini de göster.
şöyle yumuşacık.
İçini de göster.
Çok sıcak kızım.
Hadi.
Oo!
Fırından yeni çıktı, sıcak.
Bir dakika. Bir dakika. Böyle bir şuna da gösterelim mi?
İçini açamıyorum.
Sıcaktır kızım, sıcak.
Hayır.
Yiyemezsin ki zaten. Videodan sonra ye. Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bugünkü video...
Bugünkü videomuzu
Ya! İçini gösterelim.
Hayır.
Ayşe'cim bir tanesini böl.
Açıyoruz.
Ablamın Pikachu'su
Göster annem. Koy, tamam.
şöyle de göstereyim.
Hamur daha sıcak olduğu için öyle.
Yandı yandı.
Yumuşacık oldu arkadaşlar.
Biliyorum, benim yanmadı.
Yapımın ve malzemelerin yapılışını açıklamalar kısmına yazacağım.
Arkadaşlar videomuzu beğenmeyi, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. TikTok burada, Instagram burada.
Abone olmayın. Bir dakika bir.
Abone olmayı unutmayın yazısı da
Abone olmayın.
Abone olmayı unutmayın da gelmiştir.
gelmiştir. O zaman görüşmek üzere.
Bay bay arkadaşlar.
Bay bay.